Oo, polis oldum ben sonunda ya. Bu işi çok güzel öğreneceğim. Çok güzel. Oo Zengin Bey, çok güzel polis oldunuz ya. Şimdi buradan sonra eğitime gideceğiz. Eğitim yapacağız Zengin Bey. Alkış, alkış, alkış Zengin abi, alkış. Zengin abi, alkışlıyorum ya, alkışlıyorum. İnşallah çok güzel polis olsun Zengin abi, çok güzel. Oo Kerem komiser ya, ben bu işi öğrenirim tabii ki de. Öğrenmem mi Kerem komiserim? Tabii ki de ben bu işi öğrenirim ya. Evet ya Zengin, sen gerçekten çok güzel hani polis olacağını düşünüyorum Zengin Bey. Aa, abi ya Zengin abi, ben sana çok güveniyorum ya. Çok güzel polis olacağına eminim. Zengin abi, ben güveniyorum, hep sana güveniyorum. Fakir ya, ben bu işi öğreneceğim ya. Bana güvendiğin için ben daha iyi öğreneceğim bu işi. Oo Zengin abi ya, ben sana çok güveniyorum. Senin bu işi yapacağına eminim Zengin abi. Destekleyeceğim ben seni her zaman. Zengin Bey, gördüğünüz gibi eğitim yerine geldik. Hemen sandıktan silahlar al Zengin Bey. Evet ya, evet, silah aldım Kerem komiserim. Şimdi hemen ateşimi yapıyorum. Evet, hadi bakalım ateş et Zengin Bey. Evet, ateş ediyorum şu anda. Ateş ediyorum. Evet, çok güzel ateş ediyorum. Oo. Zengin Bey, çok güzel ateş ettim bu arada. Neyse ya, silahımı değiştiriyorum şimdi. Sırada başka silahla deneyeceğim. Evet, silahı hemen şöyle aldım. Bu sefer de bu silahı deneyeceğim Kerem komiser. Sırada ikinciyi vuracağım. Hadi bakalım, pat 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 vuruyorum. Çok güzel vuruyorum. Evet tamam, sırada silahımızı değiştirelim ya. Evet, sıradaki silahımız AKM. Hemen AKM silahımıza gidip atış yapalım. Hemen şöyle. Hoppala. Tarala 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 tarala. Butonu vuracağım. Tarala tarala. Oo, taralıyorum taralıyor. Çok güzel ya. Tam ortadan tam butonu vuruyorum. Kerem komiser, ben alıştım polislik. Polislik sınavlarını hep geçiyorum. Oo fakir, hoş geldin kardeşim. Ne yapıyorsun ya? Nasıl gidiyor bu hayat? Ya Zengin abi ya, güzel gidiyor da. Şimdi senin nasıl gidiyor? Antrenmandasın sen sonuçta. Nasıl olsun be fakir ya? Çok güzel gidiyor. Bütün düğmeleri yani vurdum. Hani silah, 3 silahla vurdum 3 düğmeyi de. Bayağı güzel gidiyor. Kerem komiser var ya, ben çok güzel polis olacağım. Güzel olduğuna eminim ben Zengin abi, eminim. Neyse ya, ben çok güzel polis olacağıma inanıyorum. Neyse ya, artık polis merkezine bir geçelim Kerem komiserim. Fakir sen de eve geç. Tamam hadi ya, geçelim artık. Oh ya, polis olduğum çok güzel oldu ya. Kerem komiserim, polis olduğum çok güzel oldu. Evet ya, iyi ki de polis olmuşsun ya Zengin Bey. Neyse sen burada bir kal, ben odama geçiyorum.
Tamamdır Kerem komiserim. Neyse ya, şöyle hemen geçeyim de bir çalışayım artık ya. Zengin Bey de ne güzel polis oldu. Şöyle çalışalım artık. Olamaz ya. Çok kötü bir ihbar geldi. Hırsızlık olmuş. Hemen gitmem lazım ya. Hemen şöyle gidelim. Hemen Zengin Bey'in ilk görevi. Zengin Bey, Zengin Bey, ilk görevin geldi. Zengin Bey. Ne oldu Kerem komiser, ne oldu? Çok kötü bir şey mi oldu? Hem de çok kötü bir şey oldu ya Zengin Bey. Hem de çok kötü bir şey oldu. Ne oluyor Kerem komiser, ihbar mı geldi? Evet ya, evet. İhbar geldi. Ne yapacağız hiç bilmiyorum ya. İhbar geldi. Zengin Bey, ilk görevin. Hemen git. Suçluyu yakala. Tamamdır Kerem komiser. Olamaz, ilk görevim. Hemen suçluyu yakalamam lazım. Koş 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 koş. Hemen yetişmem lazım. Hadi hadi koş koş. Abi. Aha, sonunda evi soydum ya. Heh, olamaz. Hayır. Sen nereden geldin? Sen nereden geldin? Hayır, kaçmam lazım. Hayır. Dur. Kaçarsan ateş ederim. Sakın. Sakın kıpırdama. Sakın. Kaçtın zannediyorsun hırsız. Hem ev soy hem kaç. Ya beni çok hafife alıyorsun. <laughs> Beni çok hafife alıyorsun Zengin Bey. Al sana. Bitti ulan işin. Bitti. Hapishaneye gireceksin hırsız. Ben mi gireceğim, sen mi gireceksin acaba? <laughs> Beni öldürürsen sen hapishaneye gireceksin. Al sana. Aa, ne yaptın sen? Aa, vücudumdan vurdun. Kanıyor. Hastaneye götür beni. Evet, seni götüreceğim. Hastaneye götüreceğim. Hapishaneye gireceksin. Duydun mu beni? Gir içeri, gir. Hapishaneye gireceksin. İyileştim ama bu iş burada bitmedi. Anladın mı beni? Gir lan içeri, gir. Çok konuşma, gir içeri. Evet ya, tamamdır. Suçluyu yakaladım artık. Kerem komisere gidip anlatayım suçluyu yakaladığımı. Hadi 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 hadi. Hızlı gideyim ya. Kerem komisere söyleyeyim. Suçluyu yakaladım çünkü. Kerem komiseri. Sağda ve solda iki tane video çıktı. O iki videoya tıklayarak benim diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Ve ayrıca aşağıdaki Instagram adresinden de beni takip etmeyi unutmayın.